Evet değerli dostlar, yine yeni bir yayında beraberiz. Burası Denizli'nin tarihi pazarlarından bir tanesi. Kaleiçi pazarı, yani pazartesi ve perşembe günleri burada pazar kuruluyor. Namı diğer Koca Pazar diye de biliniyor. Daha önceleri her semtte pazar olmadığı zaman burası çok hareketli, çok yoğun. Bütün herkes işini gücünü bırakır buraya pazara gelirdi. Ama ne yazık ki bakıyorsunuz, durum içler acısı. Pazarda çok raflar boş ne yazık ki. Oradan bir çekim yapıyoruz.
Sizi onu almayacağız.
Pazarda biber çokluğu dikkatinizi çekiyordur. Turşuluk, salçalık biberler.
Kalın olanlar tatlı.
Yine sarımsaklar. Kışa hazırlık. Kuru biberler, patlıcanlar. Ustam hayırlı işler, kolay gelsin. Bakın kuru bamyalar çok meşhurdur. Çal bamyası diye bilinir. Hazır burada müşterilerini bekliyor. Yine kuru patlıcanlar. Gördüğünüz gibi güzel bir pazar. Ama ne yazık ki geçmişini arıyor. Daha önce çok hareketli, çok yoğun, herkesin koşa koşa geldiği bir pazardı. Her semte pazarların açılmasıyla beraber ne yazık ki çok hareketli değil ama güzel ürünler var. Kışlık hazırlıklarınız için bu pazara gelebilirsiniz. Bu videomuzda Koca Pazar, namı diğer Kaleiçi Pazarı'nı tanıtmaya çalıştık. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarına paylaşmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalınız.